Selamlar, hoş geldiniz. Uzun süre oldu. DGS'ye dair hiçbir şey konuşmuyorum, söylemiyorum. Bunu fark ettim. Sizden de çok fazla mesaj gelmişti. O yüzden öncelikle mesaj atanlara teşekkür ederim. Biraz sohbet edeyim hem de 68 gün kala, ki ben hep bunu konuşurken 60 diyeceğim. Sizi telaşlandırmak istemiyorum ama 68 gün var. 60 gün kala neler yapabiliriz? Daha efektif nasıl kullanabiliriz? Ya da ne yapmamız gerekiyor? Çünkü bu bağlamda benim yakın olduğum arkadaşlarımda şunu görüyorum. Tabii herkes için bu geçerli değildir. Uzun süredir bir şeye başlamak istiyordu. Uzun süredir çalışmak istiyordu. İkinci DGS yılı olacak. Fakat hani hep bir zaman var algısı olduğu için, dediğim gibi genellemiyorum. Sadece özel bir örnek veriyorum. Zaman var algısı olduğu için işte Ocak'ta başlarım demişti. Şubat'ta başlarım demişti. Bayağı sarktı sarktı ve hala düzgün bir sisteme oturtamadı çalışmasını. Fakat kalan sürede artık kendisini herhalde sıkıştırıp çalışabildiği kadar çalışmayı planlıyordur diye düşünüyorum. Bu sizde de olabilir, belki yoktur, dediğim gibi belki vardır. Bugün ben başlıkları ele alacağım. Temeliniz zayıfsa ne yapabilirsiniz? Az bir temeliniz varsa kalan süreyi en iyi matematik adına nasıl kullanabiliriz? Ve temelim iyi, bir şeyler yapıyorum az çok. Nasıl gidersem daha hızlı yükselebilirim? Bunlarla ilgili konuşmak istiyorum. Konuşmanın en başında, ortada evet matematik için dedim ama Türkçe için de matematik için de nereden yaparsanız yapın, ne çözerseniz çözün. Bir, mutlaka süre tutun. Türkçe sorusu da çözüyorsanız, ki sayısallar da zaten Türkçe'ye bakıyor, bunu da biliyorum. O yüzden eğer parça parça çözüyorsanız denemenizi, işte 2015'in mesela DGS'si. Ne bileyim bir gün sabah Türkçesini çözeyim, akşam matematiğini diyorsanız hani parça parça çözebilirsiniz. Ben hep ALES'leri öyle çözerdim. Hep tek oturumda çözmek çok yoruyordu beni, çok sıkılıyordum. O yüzden parça parça çözecekseniz Türkçeyi de çözerken, matematiğini de çözerken mutlaka süre tutun. Matematikte eğer şu anda bir soru bankasına gidiyorsanız dahi, örnek veriyorum, rasyonel sayılar sorusu çözüyorsunuz ve kaç tane var? 10 tane soru var. Tutun arkadaşlar. 10 tane soru için ilk etapta isterseniz 15 dakika tutun, 12 dakika tutun, size bırakıyorum ama mutlaka süre tutun. Çünkü bu süre var. İşte bak zaman geçiyor. Sürekli bunu kendinize dikte ederseniz bir noktadan sonra siz de bu hıza alışmış olursunuz. Nihayetinde hep söylüyorum, ALES'te de DGS'de de bunlar da hızlı çözmeniz, yanlışsız çözmeniz çok önemli. Mutlaka süre tutun. İkinciye gelelim. Eğer temeliniz yoksa, yani yok demek yanlış çünkü sınava bu kadar zaman kalmış ve siz bu videoyu izliyorsanız mutlaka bu sınava girmeyi birkaç ay önceden, bir yıl önceden belki kafaya koymuşsunuzdur diye düşünüyorum. O yüzden temeli yok demeyeceğim. Temeli zayıfsa diyeyim ve bu aşamaya kadar çok fazla düzgün bir sistematik oturtup çalışamadıysanız, belki işiniz gücünüz vardı, bir şey vardı, olmadı. Bu kalan süre iyi mi?
Evet, bu kalan süre iyi arkadaşlar. 2 ay kadar zamanınız var. Hep söylüyorum. Şunu diyebilirsiniz ya çok fazla konu var, yetişmeyecek, şu olmayacak, bu olmayacak. Matematik için söylüyorum. Kalan zaman bizler için fazlasıyla yeterli. En azından bir şeylere başlamanız için yeterli. Şimdi bir şeye başlamak kısmı da biraz sıkıntılı. İşte gidiyorsunuz, belki bir kitaptan gidiyorsunuz, belki bir özel derse gidiyorsunuz ya da hiç ya başlamadıysanız işte ne yapacağınıza dair soru işareti kafanızda olabilir. Bakın yapmanız gereken tek şey başlamak. Gerçekten öyle. Konu başlıklarını çıkartırsınız ki bunlar zaten internette geziyor. Hangi konudan başlıyoruz? Sayılar konusu, uyduruyorum. Eksiğiniz var, hiç bilmiyorsunuz, hiç sıkıntı değil. Yapacağınız tek şey ya elinize konu anlatımlı bir kitap alırsınız DGS için ya da çözümlü kitaplar alırsınız veya açarsınız internetten kim oluyorsa gerçekten yeterli. Ben interneti ya YouTube'u çok faydalı buluyorum bu noktada. Birçok çünkü çok iyi anlatan öğretmenler de var. Belki bizim kanalımızda da vardır. Ben çok fazla DGS ile ilgili yetişemediğim için eksik kalıyorum. O yüzden kendi kanalımı çok öneremiyorum size ama listesi olan kanallar olabilir. Açıp konuyu bitirin. Konu olarak gidiyorum bakın. Sayılar konusu bitirdiniz. İşte teklik kavramı, çiftlik kavramı vesaire tamam. Çok iyi bilmeniz gerekmiyor. Süper iyi bilmeniz gerekmiyor. Her şeyi çok detaylı öğrenmeniz gerekmiyor. Size soruyu çözdürecek kadar bilseniz dahi yeter. O yüzden bu kalan zamanda eğer yetişeyim biraz iyi bir şey yapayım diyorsanız çok az ufak tefek böyle bir matematikte hani toplama, çıkarma, çarpma, bölmeden sonraki birkaç basit işlemi de biliyorsanız ben sistematik bir şekilde ilerlediğinizde bitireceğinizi düşünüyorum. Ya bir konu gün içerisinde en fazla çalışarak sizin 4 saatinizi kadar alsa, hadi bir saatte tekrar etseniz biraz belki de çok az ya da fazla söylüyorum. Önemli değil. 5 saatte hallettik konuyu. Ertesi gün bunun üzerine gidip soru çözersiniz. Nihayetinde hadi eksik kaldı, ertesi günde tamamlayın. 2 günde bir konu gidebiliyorsunuz. Çok fazla da konu yok DGS'de, bunun da farkındayım. O yüzden zamanınızı çalışarak konuyu açıp sadece çalışacaksınız. Başka bir şey yok. Bir daha söylüyorum, süper iyi bilmeniz gerekmiyor. Eksiksiz, nokta atışı, her şey tamam. Böyle bilmeniz gerekmiyor. Soruyu çözdürecek kadar bilgi sahibi olursanız ki çıkan sorulara da baktığınızda göreceksiniz. Zaten sorulan şeyler hep artık ya biraz benziyor. Sizden istenilen şey benziyor. Soru tipi değişse de yeni nesil soru konsa da artık DGS önemli değil. Sizden istenilen bunu biliyor mu? Yani öğrenci bunu yapabiliyor mu? Algısını zaten anladıktan sonra sorunun da beklentisini anlıyorsunuz. Bunu şöyle örneklendireyim. ALES'e gireceğim zaman tüm ALES'leri taradım. Artık gerçekten ama o 2 haftada falan sanırım 15'e yakın tüm ALES çıkmışlarını çözmüştüm. Sınavın gününde dedim ki zaten aynı soru. Gerçekten farklı değil. Hani bazılarında evet sadece 10 yerine 15 yazılmış. 5 yerine 7 yazılmış. Harbiden öyle. Bunu bir daha söylüyorum. DGS'nin evet formatı ALES'ten farklıdır. Şöyledir böyledir. Önemli değil. Sizden beklenti zaten aynı olacak. O yüzden mutlaka başlayın. Sadece çalışın. Kendinizi sürekli iteleyin. Zaman tutun. Bir noktadan sonra kendinizi de göreceksiniz. Şimdi Bundan sonraki aşamaya geldiğinizde veya şu anda az çok temelim var, ufak tefek çözüyorum, ne yapabilirim diyorsanız. Şimdi size tavsiyem şu. 2 ay evet yeterli bir zaman. Eksik olduğunuzu bildiğiniz konulara hemen başlayın, ertelemeyin. Mesela ne de eksiksiniz? Geometri. Çok önemli bu. Bunu özellikle söylemek için zaten aslında bugün bu videoyu çekiyorum. Hem size zaman kazandırabilir, hem size zaman kaybettirebilir, hem sınavı da kaybettirebilir. Çok kritik. Basit sorular sorulabilir arkadaşlar zaman zaman geometriyle ilgili nedir? Kolay bir üçgen sorusudur mesela. Kolay bir benzerlik sorusudur. Bunu gördüğünüz takdirde hem çok hızlı çözersiniz hem sizi bir net artı motivasyon sağlayıp sınava devam ettirir. O yüzden mutlaka geometriye sakın ya önemli değil önce bir matematiği halledeyim, işte bir sürü problem çıkıyor önce bir problemi halledeyim. Hayır. Mutlaka gün içerisinde geometrilerinizi dağıtın. En kötü 2 günde bir dağıtın. Geometriyi çalışın. Zor sorulmaz. Çok uçuk kaçık şeyler gelmez. Mutlaka üçgenleri çok iyi bilin. Tamam. Mesela analitik geometri. Bilmiyorum ama analitiksiz de kısmen sanırım sorulan soruları halledebiliyorsunuz. Nihayetinde ben üçgen, çember ve dörtgen zaten neredeyse hepsini saymış oluyoruz ama bunlara dair az çok bir şeyler görürseniz soruları rahatlıkla yapabileceğinizi düşünüyorum. Özellikle çıkmışları tararsak bunları da zaten alışacağınızı düşünüyorum. Mutlaka geometrinin üzerine gidin. Harici konuları çalıştık. Mesela problemde eksiklerim vardı. Güzel. Ne yaparız? Bir tane fasikül alabilirsiniz. TYT fasikülü de olabilir. Ben ilk başlarda çok önermiyordum TYT çözmeyin diye. Ama olabilir. TYT'ye dair problem fasikülü olabilir. Eskiden elinizde kalmış olan işte YGS fasikülleri de olabilir. Ben onları da çok verimsiz bulmuyorum. Gayet iyiler bence. Bir problem fasikülü alıp oradan ilerleyebilirsiniz. Yani konu eksiğiniz neyse direkt oraya artık nokta atışı gidin. Ya da geometride eksiğiniz varsa geometriye dair DGS için çözümlü soru bankaları var. Mesela bunlardan alabilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra hem ilerliyorsunuz hem süre tutuyorsunuz. Hep devam ediyoruz. Süre tutmaya da devam ediyoruz. Konu eksiğini kapatmaya da devam ediyoruz. Yavaş yavaş deneme çözebilirsiniz. Mesela haftada bir tane deneme çözebilirsiniz. Denemeyi şöyle demiyorum, Türkçe matematik diye demiyorum. Yani sadece matematik için konuşuyorum çünkü branşım olduğu için. Haftada bir örneğin pazar günlerini fixleyelim. Sabah 10 ile 12 arası ya da neyse işte ne kadar süre veriyorsanız o kadar deneme çözelim. Tamam mı? Haftalık çözersiniz, hatanızın çıktığı konuya yönelirsiniz. Dersiniz ki ya tamam işte ben ne bileyim çemberleri hallettim. Buradan devam etmiyorum. Artık burayı bir daha çalışmayacağım. Az çok çözebiliyorum. Şu konuya daha ağırlık vereyim. Eksik olan buraymış. Bunu diyebilirsiniz. Ne kadar? Hafta sonu yaptığınız bu analiz pazar günü çözdük mesela. Hataları gördük. Hop hafta içi tüm hatalara odaklanırsınız. Pazar günü bir daha. Hangi yerde hatalar çıktı? İşte rasyonel sayılarda hatam var. Köklü sayılarda hatam var. Hop bu hafta oraya odaklandık komple. Pazar bir daha yaptık. Tamam çok iyi. İşte bir ay kalmaya yaklaşırken de artık sadece deneme üzerinden gidersiniz. Zaten son 2 hafta mutlaka tüm çıkmışları tarayın. Eksikler varsa mutlaka bir daha tekrar notlarınıza bakın diyorum. O yüzden ben temeliniz az çok iyiyse bir şeyler yapabiliyorsanız bu şekilde gidebileceğinizi düşünüyorum. Gelelim Artık yapıyorum ben soruları da çözüyorum yani fena değilim diyorsanız bu noktada ne olabilir? Hani sınava çünkü 2 ay var aslında, az bir zamanda değil. O yüzden bu kalan zamanda hani sıkılmak istemiyorum ya da elimden gitmesin. Hani şu anda mesela bir pratik kazanmış, onu kaybetmeyeyim istiyorsanız burada dediğim gibi deneme çözebilirsiniz. Denemeleri çok sıkıştırıp çözmek belki elinizde deneme kalmamasına sebep olabilir. Bunu da şöyle önleyebiliriz. DGS'ye dair evet söylenilen, önerilen birçok denemeyi çözdüyseniz belki ufak ufak kolay TYT denemeleri olabilir. Daha farklı sorular görmeniz açısından size faydası olabilir mesela. Ben söylüyorum, faydalı buluyorum. ALES çıkmışlara mutlaka göz atın. Çünkü ben TYT öğrencilerim için aynı şeyi söylüyorum. ALES çıkmışları deneyebilirsiniz. DGS çıkmışları ufak ufak başlayabilirsiniz. Genel olarak sınava yakın zamanlarda çözmek daha faydalı, daha keyifli oluyor. O yüzden çok fazla çıkmışlara şimdi bulaşmamanızı öneriyorum. Dediğim gibi madem DGS kaynaklarını çözdünüz, belki de ilerleyen aşamalarda çok elinizde kalmadı. Ufak ufak kolay orta düzeyde bulunan TYT denemelerine de bence göz atabilirsiniz. Bunun da bir mahsuru yoktur. Yani genel olarak yapacağımız şey mutlaka zaman tutun, mutlaka geometriye başlayın. Sakın bunu ertelemeyin. Benim diyeceklerim bunlar. Keşke desem kanal içerisinde DGS'ye dair şunu yapacağız, bunu yapacağız ama şöyle bir duyuru yapabilirim. Tüm çıkmışları 2014'ten 2020'ye kadar olan konu konu böldük. İşte mesela haftanın bir günü çarşamba günü uyduruyorum. Asal sayılar, sayılar ve rasyonel sayılar, üslü sayılarla ilgili hani konu başlıklarını sallıyorum. 4 konuyla ilgili tüm çıkmışları çözeceğiz. Bir sınıf grubu kuracağız gibi bir projemiz var. Böyle bir şey yapabiliriz. Henüz netleşmedi. O yüzden sizden rica edeceğim, Instagram adresimi takip edebilirsiniz ya da biz bir şey olursa bir grup başlatırsak bu videonun yorum kısmına sabitleriz. Oradan duyurabiliriz. Ara sıra gelip ya yoruma bakın, buradan bu videodan takip edin. Hani bir ders grubumuz olacaksa ona katılırsınız. Çünkü tüm çıkmışları tarayacağız. Düşünün yani 2014'ten 2020'ye kadar tüm soruları çözeceğiz. Geometrisi, matematiği hepsiyle. O yüzden onu da takip edebilirsiniz. En kısa zamanda hem Instagram'dan hem buranın yorum kısmından ya da topluluk kısmından duyurusunu da yaparım. Bilginiz olsun. Daha fazla zamanınızı almayayım. Güzel bir zaman var. Sakın şimdiden böyle olmayacak, bitmeyecek kafasına girmeyin. 2 ayda gayet güzel bayağı bir yol kat edersiniz. Hepinize bol başarılar.
Elem beni terk etmiyor hiç defası.